Ağız bozmak zaten fasıklıktır. Sövmek. Allah muhafaza. Aman ya Rabbel alemin. Lut kavminin amellerindendir ve Allah'ın laneti onların üzerine olsun buyuruyor. Özellikle annelere sövenler. Bak ne yaptı? Mahmut Eren'in baş hocası. Mahmut Eren'in baş hocası İlmi Kelam, Yavuz Selim Gençliği İsmailağa Kuruluş. Yavuz Selim Gençliği hala orada sohbet ettiriyorlar. 7 senedir. Bütün çoluk çocuğu akaid okutturuyor adam. Anama fahişe dedi ben mesela şimdi. Bak orada ne diyor hadis-i şerif? Ömer Nesefi'de bugün gördüm. Yevakitül Mevakit'te Allah'ın laneti diyor. İşte şu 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 amelleri yapanların üzerine olsun diyor. İşte Lut kavminin ameli zaten eşcinsellik başta gelmek üzere. Orada ve sebbul ümmehat diyor. Vel mütefekkihûne bi sebbil ümmehat. Hadis-i şerifteki tabir aynı böyle. Vel mütefekkihûne, tefekkür edenler yani eğlenenler, zevklenenler. Neyle? Bisebbil ümmehat. Müslümanların analarına sövme. Velev ki gavurun anası olsun canım. Anaya sövülür mü ya? Annelere sövmekle zevk alanlar. Allah'ın sürekli laneti bunların üzerindedir buyuruyor. Ve Lut kavmiyle beraber haşrolunacaklardır buyuruyor. Daha orada 6-7 şey var. Madde var da. Benim hepsi kafamda da kalmamış olabilir yani. Ama çok ilgimi çekti ya. Bu adam talebeleri, on sonra niye medreseye vermesin? <laughs> Ya Mahmut Eren'in medreselerine vermeyin talebeleri diyorum. Niye vermeyin diyorum. Bu adamlar ders okutuyor. Adamın ses kaydı var, o aleni ortada. Bilmem ne çocuğu dedi. Had cezası, şeriat devleti olsa had cezası yiyecek. Şeriatta fıkıhta öyle. Had cezası yiyecek. Anaya sövmekle, Müslümanların analarına sövmekle lezzet. Zevk alıyor adam ya. Bu adam Yavuz Selim Gençliğiymiş. Yavuz Selim Gençliği olsa ne olur? Milletin anasına söven adamların sohbet yaptığı yerde yetişen gencin durumu ne olur? Kültür seviyesi ne olur? Yani misal Sibabül Müslümü fusukun. Müslümana sövmek fasıklıktır. Onun için o tabi sahih hadis-i şerif. O fasık oluyor zaten. Şahitlik kabul olunmuyor, bir şey kabul olunmuyor. Efendim nikah şahitliği bile kabul olunmuyor. Şeyde özellikle Şafii'de falan. Yani bu çok önemli.
Neyse işte nihayet cübbeli mevzusunu açıp konuşabildiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Anladın mı? Beni şöyle verdi, böyle verdi. Beni çok sever. E tamam abi, ulan bir insan demez mi ya? Ulan ben kimim ki? Ben ki nasıl bir pezevengim bana bu lafları söylüyor. Deyip kendinden tereddüt etmesi lazım değil mi abi akil adamın? Ha? Bunu sahipleniyorsa zaten karaktersiz olduğunun göstergesi değil mi bu? Lan ben kimim ki beni sevecek efendi? Ben kendimi bilmiyor muyum? Dangalak mıyım ben ya? Efendi bana dedi ki sen Ahmet şeriata aykırı hiç yapmazmış. Yapmaz.
Ya benim ayaküstü, tek ayak üstünde 10 tane şey sayın bana şeriata aykırı yaptım. Dangalak, efendiye iftira atıyorsun. Kimin sohbeti? Benim sohbetimi dinleyeceksiniz tabii ki diyor. Efendi benim sohbetimi dinleyin dedi diyor. Kafayı yedi lan herif. Eğer sen istikametinde sorun varsa, şeyhin sana iltifat ediyorsa geçmiş olsun yarrağı yedin demektir. Bu kadar. Sen benim şeyhim hakkında konuşuyorsun pezevenk. Sen benim şeyhim dediğin insana rabıta yaparsan delirirsin diyorsun. Yavşak. Benim kanaatim bu. Ben Allah'a emanet, başınız gözünüz Allah'a emanet. Ben gidiyorum diye. Ya siktir git ya. Yok onu yapmıyor adam. Bana oynuyor ya. Ya sen bana niye ameliyat yapmaya çalışıyorsun? Köpek. Duyuyor musunuz oğlum? Uydurmuyorum.
İsim vermiyorum. Yine Vekillerden birine sordular.
Kaysın birbirine.
Dediler ki efendim Hasan Efendi'ye işte rabıta yapabilirsin demişsin sen dediler. Yok yok öyle demedim dedi. Ne dedin dedi. Ona da olur bana da olur dedi. Çok güzel. Suyundan da.
Ya dur sen.
Şimdi rabıta sana yap.
Gülüyor bir de orospu çocuğuna bak. Anladın mı? Bunlar iman adına sahada adamlar.